Mavi Radyo Tiyatrosu. Masalcı Kız. Anlatan Nihan. Kız Yasemin. Öğretmen Neriman. Marangoz Barış. Kibar Kadın Pervin. Tuhaf Yaratık Çetin.
Bir zamanlar büyük bir ormanın kenarındaki küçük bir kasabada kimsesiz bir kız yaşarmış. Herkes bu küçük kızı tanır, ona her zaman iyi davranırlarmış. Küçük kızın kocaman bir hayal dünyası varmış ve günlerini harika masallar anlatarak geçirirmiş. Her sabah sınıfındaki arkadaşları öğretmen derse gelmeden önce ağızları bir karış açık onun masallarını dinlerlermiş. Masalcı kız kimi zaman kuş başlı bir ayı gördüğünü, kimi zaman gökyüzündeki ayın yalnızlıktan üzülüp ağladığını, kimi zaman ise bir kurdun kadın kılığına girip pazara gittiğini anlatırmış. Kısacası her gün farklı bir masal anlatırmış arkadaşlarına bu küçük kız. Küçük kızın arkadaşları dersten önce masal dinlemekten çok memnunlarmış. Masalcı kız masallarını anlatmaya başlar başlamaz hepsi susar, dışarıdaki bahçeden ağaçların dallarının arasından esen rüzgarların sesi ve kuşların cıvıltısı duyulurmuş sadece. Öğretmen sınıfa girdiğinde bu harika masalları sessizce ve dikkatle dinleyen yüzlerle karşılaşırmış. Hatta bazen öğretmen küçük kızın anlattığı masalı bitmesi için derse geç girermiş.
Aferin kızım, çok güzel anlatıyorsun.
Çok teşekkür ederim öğretmenim.
İleride bir gün yazar olabilirsin.
Evet, yazar olmayı çok isterim.
Masalcı kız kasaba pazarının kurulduğu günlerde okuldan çıkınca çarşıda bulduğu eski bir fıçının üzerine çıkar ve masallarını anlatmaya başlar. Geçenleri eğlendirirmiş. Böylece masallarıyla tüm kasaba sakinlerini neşelendirir, onları bol bol güldürürmüş. Ama kasabanın marangozunun kızı onu hiç sevmemiş. Kötü kalpli kıskanç bir kızmış bu marangozun kızı. Ayrıca dedikodu yapmaya bayılırmış. Bir gün babasına küçük kızın yalancının biri olduğunu, insanlara kendisine beğendirmek için gerçek olmayan öyküler anlattığını söylemiş. Marangoz kızının bu sözlerinden sonra masalcı kızın masallarını dinlemek için pazara gitmiş. O sırada küçük kız herkesin korktuğu bir kurdu anlatıyormuş. Kurdun onunla arkadaş olduğunu, her akşam onu ziyarete geldiğini söylüyormuş.
Masalcı kız meydandan ayrılınca marangoz bağırmış.
Beni dinleyin. Bu kız bizi masallarıyla kandırıyor.
Kandırıyor ne demek?
Hepimizin aptal olduğunu ve anlamsız masallarına inandığımızı sanıyor.
Bırak anlatsın, ne zararı var?
Ama olur mu bizi...
O kendi dünyasında mutlu. Masallarını kendini bize beğendirmek için anlatmıyor. Anlattıklarına gerçekten de inanıyor.
Nereden biliyorsun? Kanıtla bu söylediklerini.
Akşam gizlice masalcı kızın evine gideceğiz. Gördüklerine şaşıracaksın.
Hava karardığında sessizce küçük kızın evinin penceresinin altına gelmişler. Masalcı kız şöminenin karşısındaki sandalyesinde sallanarak kendi kendine mırıldanıyormuş.
Arkadaşım kurt, neden hiç gelmiyorsun? Niçin beni yalnız bırakıyorsun? Herkesin bir annesi, bir babası var. Onlar hiç yalnız değiller. Oysa ben burada yapayalnız kaldım. Annem de babam da yok.
Bu sözleri duyan marangoz ve kadın, küçük kızın yalnız hissetmemek için kendine hayali arkadaşlar yarattığını anlamışlar. Birden marangozun aklına harika bir fikir gelmiş.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Nasıl bir fikir?
Bu ağacın gövdesinden orman yaratığına benzeyen bir şey yapabilirim.
Ne işe yarayacak?
Masalcı kız hayallerinin gerçekleştiğini düşünür böylece.
Bir süre sonra küçük kız birinin cama vurduğunu duymuş. Ağaca benzeyen tuhaf bir yaratık olduğunu görmüş. Hemen camı açmış.
Merhaba masalcı kız.
Ah, merhaba, sen de kimsin?
Ben ormanın ruhuyum.
Ormanın ruhu mu? Harika bu.
Hepimiz senin masallarını çok seviyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bunun ardından ortadan kayboluvermiş. Ertesi gün küçük kız herkese ormanın ruhundan ve kendisini ziyarete geldiğinden bahsetmiş. Marangozun kızı, masalcı kızın bu yeni masalını anlatmak ve onu şikayet etmek için babasına koşmuş. Ama bu defa babasının kızgın bakışlarıyla karşılaşmış.
Masalcı kız hakkında kötü sözler söylememelisin. Hatta ona inanmadığın için ondan özür dilemelisin. Çünkü onun anlattıkları gerçek.
Marangozun kızı babasının sözlerine kulak vermiş ve masalcı kızla arkadaş olmuş. Böylece masalcı kız yeni bir arkadaş kazanmış. Marangozun kızı da kötü bir alışkanlık olan dedikodu yapma huyundan vazgeçmiş.